Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi bir çalışma kılavuzumuza devam ediyoruz. Aslında artık sonlara yaklaştık. Yine A Y T'den de birçok dersimizden son konularımızı vereceğiz. Hadi gelin hep birlikte göz atalım. T Y T'de yirmi dokuz, A Y T'de yirmi beşinci haftada bakalım neler göreceğiz. A Y T Edebiyat'ta son konularımızı veriyoruz arkadaşlar. Dünya Edebiyatı, Türk Dünyası Edebiyatı iki videomuz açılacak bu hafta. Cuma günü yayınlanacak. Minimum altmış soru çözmenizi öneriyoruz. A Y T Matematik'te türevle devam ediyoruz. A Y T Matematik birkaç hafta daha devam edecek arkadaşlar. Maksimum minimum problemlerinden iki videomuz var. Minimum yüz soru çözmenizi öneriyoruz ve pazartesi günü videolarımız yayında olacak. T Y T A Y T Geometri'de uzay geometriye geçtik. Uzay geometriden ilk üç videomuz sizlerle olacak. Dik ve düzgün prizmaların ayrıt ve yüzeyleri, dik ve düzgün prizmaların yüzey alanları ve son olarak hacimleri. Bu üç video için minimum seksen soru çözmenizi öneriyoruz ve Perşembe günü geometri videolarımız yayında olacak. Yine geometri videolarımız da bir süre daha devam edecek arkadaşlar. A Y T fizikte de son konularımızı veriyoruz. Modern fizikten görüntüleme ve yarı iletken teknolojileri, süper iletken ve nanoteknoloji, bilimsel araştırma merkezleri son videomuz. Bu üç videomuz çarşamba günü yayında olacak ve minimum kırk soru çözmenizi öneriyoruz. A Y T Kimya'da da organik bileşiklerin son videosu olacak, gelecek bu hafta sizler için. Enerji kaynakları ve bilimsel gelişmeler minimum otuz soru çözmenizi öneriyoruz ve salı günü videomuz yayında olacak. A Y T Biyolojide de yine aynı şekilde son konularımızı veriyoruz arkadaşlar. Canlılar ve çevre, adaptasyon, doğal seçilim, varyasyon, yapay seçilim, mutasyon, bakterilerin antibiyotik direnci ve önemi, herbisit, pestisit etkileri, tarım ve hayvancılıkta çevrenin ve yapay seçilimin uygulamaları videolarımız. Bu dört videomuz için minimum kırk soruyu bu hafta çözmenizi öneriyoruz ve Perşembe günü videolarımız yayında olacak. T Y T A Y T tarihte de bir haftamız daha kaldı arkadaşlar bu haftadan sonra. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı ünitesinden Atatürk ilkeleri ve amaçları, Cumhuriyetçilik, laiklik, halkçılık, milliyetçilik bir video, devletçilik, inkılapçılık da son bir videomuz. Bu dört video için minimum elli soru çözmenizi öneriyoruz ve çarşamba günü videolarımız yayınlanacak. A Y T coğrafyada da yine son konularımız çevre sorunları ve türleri, çevresel etkiler, doğal kaynakların sürdürülebilir kullanımı, geri dönüşüm, doğal çevrenin sınırlılığı, minimum otuz soru çözmenizi öneriyoruz ve salı günü yayın günümüz. Genel tabloya göz atarsak T Y T'den T Y T, A Y T birlikte ilerleyen tarihimiz ve geometrimiz devam ediyor. Çarşamba ve perşembe günleri yayınlanacak. Onun dışında A Y T videolarımızdan yine pazartesi matematik, salı kimya ve coğrafya, çarşamba fizik, perşembe biyoloji, cuma'da edebiyat videolarımız yayında olacak. Dediğim gibi bu tabloya göre matematik videolarımız bir süre daha devam edecek. Kimya videolarımızı bu hafta son videolarımızı açıyoruz. Coğrafyada aynı şekilde son videolarımızı açıyoruz. Fizikte son videolarımız, biyolojide son videolarımız, edebiyatta son videolarımız. T Y T A Y T tarihten bir haftamız daha kaldı. Geometrimizde birkaç hafta daha devam edecek. Son durum bu, artık konularımızı baya baya toparlamış durumdayız.
Cumartesi günü yine soru çözüm videolarımız gelecek T Y T ve A Y T'den. Bütün bu hafta açılacak olan videolarımızı soru çözümlerimiz dahil izlemek ve anında haberdar olmak için de kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıklı haftalar diliyorum. Görüşmek üzere.